Kader döngüsü dediğimiz şey, sonuçlara götüren şeylerin hazır olması, bunun üzerine niyet edilmesi, niyetin üzerine fiiliyatın hasıl olmasından sonra meydana gelen sonuçtur. Bunlar ise dünya tarihinde hiçbir zaman dengeye oturmayacaktır. Yani niyetiniz halis olsa, sonuçlara götüren şeyler halis olsa, bunlar yolunda gitse fiiller yolunda gitmeyebilir. Fiiller yolunda gider, sonuçlar yolunda gitmez. Sonuçlar yolunda gitmeyince yeni gelen şeyler yolunda gitmez. Yani Allah rızası için bir yerden bir yere gitmeye niyet ettiniz. Örnek veriyoruz. Dedik ki Allah rızası için İstanbul'dan kalkacağız, Kemalpaşa'ya gideceğiz, ders yapacağız. Şimdi bu niyetten önce sonuçlara bizi götürecek şeyimiz ne? Aracımız var, yolumuz var, bir zaman dilimi var, ulaşmamız gerekenler var, bize sonuca götürecek olan maddeler var. Sonra bizim niyetimiz var, niyetimizi de yaptık. Sonra fiilimiz var, yol boyunca geldik, buraya ulaştık elhamdülillah. Şimdi dersimizi yapıyoruz, dersin bir sonucu çıkacak. Şimdi bunların dördü de çok iyi gitmesi dünya tarihinde mümkün değildir. Ya buraya gelirken defterinizi unutacaksınız, kaleminizi unutacaksınız. Ya yolda aracınızda sıkıntı çekeceksiniz. Ya geldiğiniz yerde sıkıntı çekeceksiniz. Ya dersin sonunda çekeceksiniz, dersin içinde çekeceksiniz. Yani bunların arasında tam bir dengenin olması mümkün değil. Neden? Denge olsa imtihan olmaz da ondan. Öyleyse insan hayatı boyunca bu fiilleri yan yana koyduğu zaman dengesizlikle imtihan olunacağını bilerek kendisini o noktada bu Cenab-ı Hakk'ın bir imtihandır diyerek yeniden uyarmaya mecburdur. Bu manada çekilen her bir zorluk kendisinden bir sonrakinin değerini arttırdığı gibi onu güçlendirecektir ve ta ki asli sonuç Allah'ın rızası üzerine olabilsin diye. Cenab-ı Hak böylelikle insanlara bunlardan bazılarını eksilterek kendi muhtaciyetinin unutmasına engel olur ve böylelikle kader-i ilahiyedeki o eksiklikler insan için bir mücadele değeri düşürür, doğurur. O mücadele değeri ise insana hem muhtaciyetini hatırlattığı gibi hem de inandığı değerler uğrunda mücadele vermenin gereklerini ve niyetlerini doğurmaktadır. Bu kaderin döngüsünde denge unsurudur. Bu üç ayeti kerimede kaderde denge anlatılmıştır. Zaten Vakıa suresinin sonuna gitsek kader sure-i şerifesi olduğunu başında beyan etmiştik. Hulasasında inşallah ifade ederiz diyelim.